Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, Mevlid-i Şerif gecemiz, günümüz mübarek olsun. Bu gecede yapılması gereken çok önemli bir vazifeden, virtten bahsedeceğiz inşallah. Kim Rebiülevvel ayının 12. günü gecesi yahut da gününde şu vazifeleri yapar ise 7 defa Besmele-i Şerife, 7 defa Ya Allah, 7 defa Ya Rahman, 7 defa Ya Gafur, 7 defa Ya Rahim, 7 defa Ya Hannan, 7 defa Ya Mennan, 7 defa Ya Deyyan, 7 defa Ya Subhan. Allah Azze ve Celle'nin bu güzel esmalarını okursa biiznillahü Teala bütün yıl mutlu olur ve güzel haberler alır. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşrifleri mübarek olsun, nurlandırışları mübarek olsun, gecemiz günümüz mübarek olsun. Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.